Sevgili dostlar, herkese merhabalar. on dokuz Şubat e, Pazar İzmir Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. dokuz koşulu bir İzmir programı var. Ama ben size dördüncü koşudan itibaren sadece ikinci altılıyı vereceğim. E, çünkü Adana altılısı da var. E, çok dağılıyoruz arkadaşlar. Dağılmamak için e, sadece ikinci altılıyı vereceğim. Diyeyim, kısaca geçeyim. Dördüncü koşuyla birlikte altılı ganyan, ikinci altılı ganyan start alacak on beş otuzda şartlı dört, dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre mesafede yapılacak olan kum yarışıyla başlayacak ikinci altılı. Yani açıkça söylemek gerekirse burada özellikle e, e, Paco Jet gibi Antalya'dan e, çok formda gelen bir safkan var. Yine aynı şekil Baştaner, Paco Jet, Minigun, e, yani on atın koştu ama gerçekten e, özellikle bir altı yedi atın birbirine çok denk olduğunu düşünüyorum. E, ben bir sıralama çıkardım ama ben ilk ayağa biraz kalabalık geçme taraftarıyım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. altı numaralı Run for Happiness'la başlayacağım. E, gruba göre son koştuğu, yani yaklaşık bir altmış günlük, e, elli beş günlük, elli iki günlük bir arası var. E, kısa vade yedi bir yarışla e, araya gitti. Tatminkar hazırlıkları var. Grup gayet uygun. E, yerinde yürürse, çünkü virajla birlikte yani bu yarış şöyle bir net bir tavşan yok. Yani Paco Jet, Asfar öne çıkacaktır. E, ama virajla birlikte bu yarışın çok hızlanacağını düşünüyorum. O yüzden altı numara Run for Happiness'tan çok etkili bir yarış bekliyorum Kadir Tokaçoğlu'yla. Günlük ayında benim net favorim arkadaşlar. İlk ciddi rakibi bence üç numaralı Paco Jet olacaktır. Ee, Mustafa Çiçek tercihi var. Son beş yarışın dördünü kazanan bu safkan. Ee, özellikle anne kardeşlerine baktığımızda Paco Jet'in e, beklenen yarışlarını son iki üç ay içerisinde yapmaya başladı. E, ikinci sıradan bu safkana şans vereceğim. Üçüncü sıradan dört numaralı Baştaner. E, bu safkan son dönemlerde bir form tuttu. İyi gidiyor. Grup uygun. E, bence sonlarda bir yarışın hızlandığı yerde fiş çekebilir. E, dördüncü sıradan da beş numaralı Minigun diyeceğim. Son yarışını Özcan Yıldırım'la kazandı. E, bence bu dört at küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli. Geniş kurgu yapmak isteyenlere bir sıralama vereceğim. bir numaralı Dembe, yedi numaralı Zlatibor, iki numaralı Asfar ve sekiz numaralı Jason Bourne diyeceğim. dokuz on numara safkanları tutmuyorum ama istiyorsanız kapatıp e, rahat bir şekilde yarış izleyebilirsiniz. Ama benim sıralamam altı, üç, dört, beş küçük orta ölçekli kuponları yeterli. Geniş kurgular için bir, yedi, iki, sekiz ya da hepsi arkadaşlar günün ilk ayağında İzmir'de. Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde İzmir'de arkadaşlar. Yani bu yarışı incelediğimde e, beklenti içine girdiğim ama bir türlü cevap veremeyen isimler var. E, yarın uygun rakiplerinin yanında artık son yarışını çok sürdürek ve beklentili olan e, on bir numaralı Safter'in e, Ben grubun uygunluğuyla yarın kazanabileceğini düşünüyorum. Erkeklerin yanındaki yarışı bence daha muazzamdı. E, son yarışında dişilerden biraz etkilendiğini düşünüyorum ama grup gayet uygun. Yukarıda diğer atlarda da çok böyle aman aman bir şey göremediğim için e, ben e, yarın özellikle on bir numara safkanın kazanmasını bekliyorum. Tuttuğunuz isim varsa, farklı bir tercihiniz varsa kullanabilirsiniz. Ama ben bu safkanın yarın kazanmasını bekliyorum. Ee, siz de yani yarışı anlatırken bir şeye daha baktım da takılarla ilgili bir değişiklik var mı diye. Ben Erhan Aktuğ dört kere binmiş bu ata. Ee, artık yani bence zamanı geldiğini düşünüyorum. Ee, bakalım yarın bize altılıyı bu safkan kolaylaştırabilir. Günün altıncı koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geldiğimizde e, özellikle burada e, son yarışında size banko önerdiğim, yani alternatif banko önerdiğim e, Rüzgar Dağhan yarın mesafeye de çıkacak. Nasıl olacak bilmiyorum ama e, ben o gün Rüzgar Dağhan kazanırken Bozarslan'ı izledim. Dış kulvardan atakları çok etkiliydi. Yani at bangır bangır bağırıyor. Ben diyor mesafe istiyorum. E, ben benim burada favorim arkadaşlar iki numaralı Bozarslan. Yine ilk ciddi rakip bence Rüzgar Dağhan olacaktır. Ama beş numaralı Halim Ağa'dan da yarın ters bir yarış bekliyorum. Zaten bu safkanlar e, e, nasıl denir? E, son yarışını bir iki üç bittiler. Ama yarın mesafenin uzaması Bozarslan'ın çok lehine olacağını düşünüyorum. E, iki yedi beş ya da iki bir adım önde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Günün yedinci koşusu ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağı. Grup üç Fehmi Simsaroğlu koşusu üç yaş İngilizlerin bin dokuz yüz metre mesafede yapılacak olan e, koşusu. Yani şimdi yarışa baktığımız zaman e, Aston Legend liderliği alacaktır. Big Sadler'la birlikte e, tempo yükselecektir ama Big Sadler çok kötü. E, yani performans olarak yerlerde bu safkan. E, aslında baktığımız zaman hiç lafı uzatmaya gerek yok. Yani beş, altı, yedi bu safkanlar gruptan çok farklı. Şimdi son e, kazandığı dört yarışta yaklaşık üçünü ekürü koştuğunu bildiğim Rock Solid. Yarın bu safkan için tempo nerelere çıkar bilmiyorum ama benim burada favorim yarın yedi numara Draptor. Şimdi bu safkan e, son yarışında Rock Solid'e geçilirken Rock Solid'in gerisinden e, sprinte başladı. Yarın nemlenen pistin o gün Rock Solid'in lehine olduğunu düşünüyorum. Yarın e, nemli pist yok, kuru pist bekliyorum ben İzmir'de. Yağış görmedim. Varsa da artık e, ona göre bir değerlendirme yaparsınız. Bu safkanın aksiyonları çok güçlü. Yani beş yarışın üçünü kazanmış, ikisinde ikinci. Gerçekten grup biraz zor gibi görünse de yedi numaralı Draptor'dan ben yarın çok etkili bir yarış bekliyorum. Benim net favorim. Ee, yani burada bir riske girecek olsam ciddi yedi numara safkanda kalemi kırarım.
İlk ciddi rakip bence beş numaralı Dolya Voroskov olacaktır. Sallı bir safkan. Yarın mesafede Lionheart temsilcisinin etkili bir yarış beklesini bekliyorum. Ve sonra altı numaralı e, Rock Solid diyeceğim. yedi bir adım önde. beş altı sıralamam günün dördüncü ayında. Günün beşinci ayına geldiğimiz zaman arkadaşlar iki numaralı Diomedia. Yani bu safkan son yarışında da e, ıslak pistte önermiştim. Yarın grubun uygunluğuyla benim yine böyle alternatif bank kadar inandığım bir isim. E, bu safkanı size bir adım önde gruba göre değerlendireceğim. Bir numara Bilev Blood, e, binicisi iyi, iyi binici olduktan sonra at kumaşını göstermeye başladı. Etkili yarışlar yapıyor. Yarın iki numara safkanın en ufak bir hatasını affetmez. Ve son sıradan dört numara Master Storm diyeceğim. Eğer kaçırırlarsa bitirebilir arkadaşlar. E, sert tempo yapıyor bu isim. Yarın Mertcan Çelik'le ters bir yarışa imza atabilir. iki alternatif bankoda inanıyorum. bir dört ciddi rakipleri olacaktır. Günün dokuzuncu koşusu son aya geldiğimiz zaman arkadaşlar e, yani bu yarış harbiden biraz benim başımı ağrıttı. E, çünkü stil olarak birbirine çok benzeyen isimler var. Yani Bombacan, Ortaylı, Adamım, zaman zaman bunlara baş parmak katılıyor. E, zor bir yarış ama ben ne olursa olsun iki numaralı e, Bombacan'ın favori olmaya hak ettiğini düşünüyorum ilerleyen yarışına rağmen. Sonra dokuz numaralı Saluki. Ben bu safkandan yarın Özcan Yıldırım idaresinde çok etkili bir yarış bekliyorum. İkinci sıradan şans vereceğim. Üçüncü sıradan bir numaralı Oltaylı. O da çok formda. Yani biraz burada performanslara da bakarak değerlendirme yaptım. iki dokuz bir küçük orta açık kuponlara yeterli arkadaşlar. Geniş kurgular için bir jokey tercih olduğunu düşünün. Taylığını da bildiğim, etkili sprintler yapan on bir numaralı Şahsekin. Ben bu safkana şans vereceğim arkadaşlar. Ee, son sıradan da altı numaralı baş parmak diyeceğim. Tekrar edecek olursak iki dokuz bir on bir altı geniş kurgular için arkadaşlar. Ee, tuttuğunuz atlar varsa değişiklik yapabilirsiniz. İzmir biraz basit gibi görünen bana zor bir yarış geldi. Ön planda değerlendirdiğim isimler var. Bankom'da yarın son yarışında çok etkili koşmuştu. Ee, bayağı da bir sürdürekti. Yarın ben beklenen yarışını yapmasını beklediğim Bankom Safter'ın. Ee, favori plase, yani özellikle ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ayak favori plase bitme ihtimali yüksek arkadaşlar. Kendi tuttuğunuz atlarla bir değerlendirme yapıp uygun bir e, kupon çıkarabilirsiniz. Yarın İzmir özelinde hepinize bol şanslar diliyorum. Birazdan Adana tahminini de atacağım. Adana tahminlerinde görüşmek üzere diyorum. E, bu arada e, dünkü özellikle Adana tahminlerinin altında bayağı bir e, başsağlığı ve taziye mesajları vardı. Herkese e, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim hep, hepimizin ölmüşlerine gani gani rahmet eylesin. Rabbim Mevlam bir daha ülkemize böyle acılar yaşatmasın. Depremler olacak ama biz önlemlerimizi alalım diyeyim. Adana tahminlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.